Burası Anadolu Feneri. Dünyanın stratejik açıdan en önemli noktalarından birisi. Neden? Çünkü Asya burada bitiyor ya da Asya burada başlıyor. Tarihi açıdan ve coğrafi açıdan çok önemli bir bölgede bulunuyoruz. Buranın şenlenmesi aslında bundan 150-200 yıl kadar evvel oluyor ve Ahıska Türkleri buraya yerleştiriliyor. Halen de geniş ölçüde ahalisi Ahıska Türklerinden oluşuyor ve 1. Abdülhamit buradaki camiyi yaptırıyor. 2. Abdülhamit bu camiyi restore ediyor. Bakın, yani tarihine baktığımız zaman dahi nasıl bir güzellikler zincirlenmesi içinde Anadolu Feneri. Burası İstanbul'dan önce fethedilmiş olan bir topraktır. Kimin zamanında? Yıldırım Beyazıt zamanında. Tabii ondan önceki tarihini hiç bilmiyoruz Boğazların ama bu toprakların Yıldırım Beyazıt tarafından Güzelcehisar, Anadolu Hisar yapıldıktan sonra fethedildiğini biliyoruz. Şu halde İstanbul'un fethinden önce de burası Türklere ait olan bir toprak olmuş oluyor. Zaman içinde tarihi özelliklerine dayanarak eğer söylemek gerekirse Ebu Said adlı bir zatın türbesi var burada. Bir açık türbe. Kim olduğu yolunda çeşitli rivayetler var. Anadolu Feneri hakkında çok güzel bir kitap kaleme almış olan Ali Soysal Beyefendi'nin kitabında da tam olarak şahsiyeti tespit edilemiyor. Fakat bana kalır ise burası o kadar önemli bir giriş mekanı ki, yani bütün dünya tarihini düşündüğümüz zaman, yani en son Rusya'nın tarihinde olan yeriyle burası bence Ebu Said Hazretleri Asr-ı Saadet'te Eyüp Sultan'da gelen hesaptan bir zat. Bu benim içgüdüsel tahminim. Onu buraya yerleştirmişler. Yani Boğaz'ın bir Müslüman veli ile şenlendirilmiş olması ihtimali o dönemin ve bu dönemin dünya görüşüne bence çok uygun düşüyor. Demek ki tarihi açıdan ve coğrafi açıdan çok önemli bir bölgede bulunuyoruz.
Ben salgın başladığı zaman burayı keşfettim. Aslında tarihimizde Osmanlı döneminde de salgınlar var. Bizim topraklarımızda da dünyada da pek çok salgın yaşamıştır beşeriyet. Aslında onlara kıyasla bu son yaşadığımız korona bayağı küçük bir salgın. Orta Çağ'da veba salgınları var. Avrupa'nın 1/3'ü ölüyor. Yani müthiş salgınlar beşeriyeti mahvetmiştir. Amerika'da Kristof Kolomb tarafından yeni dünya keşfedildikten sonra Avrupalıların getirdiği mikroplarla Kızılderililer kırılmıştır salgınlarla. Bu Boğaz'ın köyleri Osmanlı döneminde salgın çıktığı vakit elçilik mensupları tarafından sığınılan birer inzivagah konumundadır. Yani hastalıklar şehrin içinde olduğu zaman elçilik mensupları da oradan Boğaz köylerine gelirler ve salgın geçene kadar orada ikamet ederler. Benim için Anadolu Feneri'nin cazibesi bütün bu özelliklerine inzimamen eski tabirle söylersek çok temiz havasıyla cazip. Ben buraya gelmeden önce 1,5 yıl kadar önce kalbimde bir çarpıntı oldu. Çok özel bir bilgi ama çok güzel bir bilgi. 126 bir hafta kadar kalbimdeki çarpıntı devam etti. Kızımın kayınvalidesi burada bu evi hatta kiralamıştı bir haftalığına. Onu ziyarete geldik bayram dolayısıyla. Benim bir hafta süren çarpıntım buraya geldim 2 saat sonra sona erdi. O zaman ben dedim ki Anadolu Feneri'nin havası sağlık için çok önemli. Çünkü burada yani Rusya şeylerinden, ovalarından geçerek gelen Karadeniz'de ayrıca temizlenen oksijen ve iyot dolu bir hava var. Yani burası aslında bir iyot ve oksijen çadırı. Salgın sırasında kızımın kayınvalidesinin kiralamış olduğu evi o gitti, ben kiraladım. Ben aslında bir ay diye kiraladım. Fakat bu bir ay <laughs> şimdi 13. aya döndü.
Bu temiz hava çok önemli benim için. İkinci önemli olan husus, Caddebostan'da oturuyorum. Orada ezan sesi yok bulunduğum mahallede. Ama torunum büyürken bir Müslüman çocuk olarak onun ezan duymasını istiyordum. Burada maşallah 5 vakit çok da güzel sesli bir müezzinimiz var. Bizi Rabbin huzuruna davet ediyor. Bu da benim için çok önemliydi. Ayrıca biz burada dolaşan tavuklar yumurtasını yiyoruz. Ahıllardan 5 kilolarla süt geliyor. Kendi yoğurdumuzu kendimiz yapıyoruz. Ve en önemlisi ağacında kirazın çiçeğini görüyoruz. 2 ay sonra da o kirazı yiyoruz. Kara dutları buranın çok meşhur. Kara dutları silkeliyoruz ve tabaklara doldurup organik bedava dut yiyoruz. Bütün bunların dışında insanı da çok seviyorum buranın. Abim vefat etti yakın zaman önce. Helva yaptık, 300 haneye dağıttık. Bana yüzlerce taziye ziyareti ve mesajı geldi. Yani hala insani ilişkilerin devam ettiği bir mahalde bulunuyoruz. Burası İstanbul'a en yakın ve en uzak köy. Burası İstanbul'un bir köyü, Beykoz'un bir köyü. Yolunu 19. yüzyılda yaşamış olan bir Ermeni paşası Abraham Paşa açtırmış. Yani İstanbul'un yeşil kuşağının içinde o dolanarak geldiğimiz yol vaktiyle bundan 1,5 asır kadar önce bir Ermeni Osmanlı Paşası tarafından açılmış. Çünkü Abraham Paşa'nın ahırları burada bulunuyor imiş. Ben Anadolu Feneri mezarlığında yatan bütün insanlara gönlümden rahmet dualarını her sabah yolluyorum. Buraları fethetmiş olan Yıldırım Beyazıt Han'a ve onun askerlerine yolluyorum. Ayrıca camimize gidiyoruz. 1. Abdülhamid'e, 2. Abdülhamid'e. Ve tabii ki bu toprakları bize hediye etmiş olan bütün geçmiş zaman insanlarına hürmetlerimi ve muhabbetlerimi her sabah tazeliyorum. Anadolu Feneri özellikle tabii balığı açısından da önemli. Biz burada çok taze balıklar yiyoruz. Hatta ismini bilmediğim balıklar bile artık benim dünyama girdi.
Bu açıdan Anadolu Feneri'nde ben mukim kalmaya karar verdim. Allah da nasip etti. Bir küçücük evde aldık. Elhamdülillah inşallah bundan sonra Anadolu Fenerli bir insan olarak Üsküdar doğumlu bir insanın şimdi de Beykoz'da inşallah hayatını sürdürmesi. Böylelikle en güneyinden en kuzeyine kadar bu güzel şehri hayatım boyunca bütünüyle kucaklaması söz konusu oldu. Çok bahtiyar olduğuma inanıyorum.